Bu şekildeki bir denklemde ise kuvvetler artık birbirine eşitlenemiyor. Ama şunu biliyorum ki sayılar hep ikinin kuvvetleri. iki de ikinin kuvveti, altmış dört de ikinin kuvveti, yüz yirmi sekiz de ikinin bir kuvvetidir. Bunları ikinin kuvvetlerine geri çevirmem lazım. Yani yüz yirmi sekiz dediğim sayı iki üzeri yedi. Kuvvetin kuvveti olduğunda çarpılacak. Kuvveti de dışarıda x artı üç. O zaman çarpıldığı zaman yedi x artı yirmi bir olarak eşitliğin sol tarafını bulmuş oldum. Şimdi eşitliğin sağ tarafındaki ifade zaten iki demiş. Bu ikinin birinci kuvvetidir. altmış dört ise ikinin altıncı kuvveti. iki üzeri altının eksi x'inci kuvveti. Şimdi ben bunu iki bölü iki üzeri eksi altı x şeklinde yazabilirim. Ve şunu yapabilirim. iki üzeri bir, iki üzeri eksi altı x. Üstteki kuvvetten alttaki kuvveti çıkarttığım takdirde iki üzeri bir artı altı x yapar. Neden artı oldu? Çünkü eksi eksi artıya çevirecek. O zaman iki üzeri bir artı altı x şeklinde bulmuş olduk. Şimdi bu iki ifade birbirine eşit ise, şimdi tabandaki sayılar eşitlendi. Kuvvetler de birbirine eşit yapar. Yani yedi x artı yirmi bir, bir artı altı x'e eşit olacak. Artı x sol tarafa gittiğinde sadece bir tane x kalır. Artı yirmi bir sağ tarafa geldiğinde eksi yirmi bir yapar. Artı bir ile işleme girdiği zaman eksi yirmi olarak bulmuş oluruz. Yani doğru cevabımız E şıkkında mevcuttur.